Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün yeni bir oyundan karşınızdayız. Adı Racing Fever. Ben de daha yeni yükledim. Nasıl oynandığını bile bilmiyorum. Yüklediğim zaman hemen çekmeye başlıyorum tabii ki de. Bilmiyorum oyunu gerçekten. İster inanın ister inanmayın ama gerçekten bilmiyorum. Tek kişilik olarak başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada araba güzelmiş. Volkswagen galiba. Volkswagen'den yapacağız. Ben de bilmiyorum nasıl oynanıyor. Sonrakiye tıklayalım bakalım. Kasaba var, çöl var, şey var, kış varmış. Kasaba daha güzel. Kasabaya gireceğiz. Tabii ki diğerleri paralı. Çölden de oynayabiliriz de çöl istemiyorum. Kasaba en iyisi. Tıkladık. Tek yön mü yapsak serbest. Hmm, tek yön yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar o video dört ya da üç, dört, beş arası bir dakika olacağız. dakika olacak. Tamam. Fren gaz. Tamam. Oo, arkadaşlar güzel. Buna benzer bir oyun var. Arkadaşlar. Nitro varmış bir de. Oo, güzelmiş oyun. Oo, evet. Pardon şimdi. Arkadaşlar bunu ben de bilmiyorum. Ama boş ver. Ne gerek var ki yani yapmaya. Arkadaşlar ben bunu rekor rekor bin yaparım muhtemelen. Ama bakacağız tabii ki. Ne olur ne olmaz. Bence bin lira at yaparım. Geçerim belki de. Yanına kadar yapacağız arkadaşlar. İki el oynadık. Yok geçtik bile. Böyle araba oyunları çekeceğim. Savaş oyunları çekeceğim. Bilmece oyunları çekeceğim. Bir sürü oyunlar çekeceğim arkadaşlar tabii ki. Ay. Bir kere de oynayalım arkadaşlar. Sonra videoyu tabii ki durduracağız. Arkadaşlar bugün maalesef ya bir ya da ikinci videoyu belki biraz sonra çek çekerim. Ama bir ya bir de çekebilirim. Bir video da bugün olabilir. Çünkü abone arkadaşlar bir de olsa atmadı. Galiba unuttunuz benim kanalımı. Ama yine de ben yine de bugün video koyacağım her gün. Çünkü sözüm sözdür. Adam sözü veriyorum çünkü ben. Arkadaşlar ben bu oyunu size eğlendirmek, ben bu kanalı size eğlendirmek için açtım. Eğlenmek için, eğlendirmek için. Oyun, yeni oyunlara bakmak için, tatlı oyunlara bakmak için, güzel oyunlara bakmak için, yakışıklı oyunlara bakmak için. <laughs> Arkadaşlar bu arada kardeş kanalımız var. Adı Pro Game. Onun da yüzlerce abonesi var. Onun açalı tabi bayağı oldu. Benim daha bir hafta bile olmadı neredeyse. Onun bayağı oldu. Neyse arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Neyse arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.